Hiçbir şey diyemem bu konu hakkında. Bayağı zordu. İş bitiriciyimdir yani. Bana dokunmayan <laughs> kimseyi ısırmam. <laughs> Bu en zor soru herhalde. Ona taktım. Bence hiçbir şey için büyük konuşmamak lazım aşkla alakalı. Yani... Merhaba, ben Mina Derman. Şimdi sizden gelen soruları cevaplayacağım. İlk sorum, sence Suna nasıl biri? Karakterini üç kelimeyle tanımlayabilir misin? Suna çok dik başlı, fevri ve aklına koyduğunu yapan biri. Suna ile benzer yanların var mı? Aklıma koyduğumu yapmam olabilir. Ben de aklıma koyduğumu yaparım mutlaka. Ama Suna'dan çok daha tavsiye alan ve sakin bir insanım diyebilirim. Suna karakterine hayat verirken ilham aldığın biri var mı? Yani şöyle, Suna çok babasının ve annesinin özelliklerini taşıyan bir kız. O yüzden oynarken Leyla ve Cezayir karakterini seyrederek, onların tepkilerini aslında izleyerek onlardan bir şeyler alıyorum diyebilirim. Mina olarak Suna'ya tavsiyede bulunsan ne derdin? Biraz daha sakin olup etrafındakilerin dediklerine kulak verip bir şey yapmadan önce düşünerek hareket etmesini tavsiye edebilirdim. Suna'nın en çok hangi huyunu, özelliğini seviyorsun? Sevdiklerini koruma içgüdüsünü çok seviyorum Suna'nın. Çünkü ne olursa olsun, başına ne gelecek olursa olsun her şeyi göze alıp kendisinden önce sevdiklerini düşünen bir insan. Sevdikleri için her şeyi yapabilen bir insan. Sen de aşkın uğruna herkesi karşına alır mıydın? Yani aşk çok büyük ve güçlü bir duygu olduğu için bence hiçbir şey için büyük konuşmamak lazım aşkla alakalı. Yani yapmam dediğiniz veya bunu yaparım kesin dediğiniz her şeyin tersini yaparken bulabilirsiniz kendinizi. O yüzden hiçbir şey diyemem bu <laughs> konu hakkında. Suna öldü sandığı babasının yıllar sonra yaşadığını öğrenmişti. Sen olsan ne yapardın? Babanı affeder miydin? Yani tabii ki çok büyük bir travma ve çok büyük bir öfke var babaya karşı, vardı. Ama tabii ki de merak, özlem ve babasına olan sevgi bence bunun üstüne geldi, üstüne geçti. O yüzden e, babasını dinledi. Affetmek ister zaten insan bence. Kendimi onun yerine koyduğumda e, affetmek için dinledi, anladı ve e, sonrasında da çok güzel bir baba kız ilişkileri olduğunu düşünüyorum yani. Kızlar babalarını affeder bence ya, ne olursa olsun. Dizide en eğlenceli sahneleri paylaştığın oyuncu arkadaşın kim? Şimdi burada Pelin Uluksar'ı anmazsam çok ayıp olur. İlk sezonda teyzemi oynuyordu Pelin. Benim aynı zamanda çok çok yakın arkadaşım. Kendisini çok çok seviyorum ve sette de çok iyi anlaşıyorduk ve çok eğleniyorduk. Hani her türlü sahnede hiç fark etmez. En duygusal sahneden en eğlenceli sahneye kadar biz hep güle oynaya çekerdik bütün sahneleri. İlk sezonda Pelin'di. Şimdi de hala çok kalabalık bir kadromuz var. O yüzden hala çok güzel ve keyifli geçiyor bütün sahnelerimiz. Belirli bir kişi yok galiba. Bir insan ismi veremem ama genel olarak biz çok zevkli geçiriyoruz bütün sahneleri. Herkesle çok eğleniyorum.
İlk bölümden bu bölüme kadar oynarken en etkilendiğin sahne. Babamın kafasına silah dayadığım sahne en etkileyici sahnesiydi bence Suna'nın direkt bütün iki sezondur çektiğimiz. Çok çok etkileyiciydi. Çok zaman harcamıştık o sahneye. Çok içine girmiştik. Hem yönetmenimiz, hem Oktay abi, hem ben, hem bütün etraftaki oyuncular da çok gerçekten sessiz, sakin de herkes seyrediyordu. Çok uğraşmıştık ve çok da güzel bir sonuç çıkmıştı bence ortaya. Birini seçmen gerekseydi eğer, birinci sezon Suna'sı mı yoksa ikinci sezon Suna'sını mı seçerdin? Bir. Birinci sezon Suna'sı bence daha mantıklı kararlar alabilen ve daha yapıcı bir kızdı. Anne babasının arasını yapmaya çalışan, yeri gelince zaten kaos dolu olduğu için hikayemiz birçok olayın içinden çıkan, yol bulan bir kızdı. Birinci sezon Suna'sını seçiyorum. En uzun repliğin hangisiydi? Ne kadar sürede ezberledin? En uzun repliğim Suna'yı kaçırmışlardı. Sonrasında eve döndüğünde bütün ailesini karşısına almıştı ve bir konuşma yapmıştı ağlayarak, böyle bağırarak falan. Çok o da etkili bir sahneydi. Orada çok uzun konuşuyordum ama şey, ne kadar sürede ezberledim? Çok uzun sürmedi. Benim ezber konusunda iyiyimdir. Ezber sıkıntım yoktur. Bir gece önce bakmıştım. Bir de sahneye girmeden önce bir iki üç defa okudum galiba. Yanlış hatırlamıyorsam. Ezberlemiştim. Bir de tabii öyle sahnelerde doğaçlama da oluyor. Kendimden de bir şeyler katıyorum. Oydu ama en uzun repliğim herhalde. Sete çıkmadan önce yaptığın bir rutinin var mı? Duygusal sahnelerden önce böyle sessiz bir ortam olmasını isterim, severim. Ee, ben kendim sessiz kalabileceğim bir yerde olurum genelde. Odaklanmak ve içine girebilmek için. Bu herhalde. Bir oyuncu olarak sence ağlatmak mı yoksa güldürmek mi daha zordur? Güldürmek bence kesin. Çünkü genellikle insanların duygulanacağı şeyi bulmak daha kolay. Yani bütün yani farklı düşüncelerdeki ve farklı hislerdeki insanları ağlatabilmek, hüzünlü bir yere toplamak daha kolayken herkesi aynı anda güldürmek bence daha zor bir şey. Çünkü herkesin mizahı daha farklı. Ama duygusal bir yer bence ortak bir yer bütün insanda, insanlarda. Güldürmek daha zor bence. B B C S sana neler kattı? Oyunculuk açısından bir kere çok usta oyuncularla çalışma şansım olduğu için bu kadar uzun zamandır e, bir sürü şey kattı. Hep izliyorum, soruyorum, bir sürü şey öğreniyorum. Oyunculuk dışında da çok kalabalık bir ekip olduğumuz için ben sohbet etmeyi, sormayı, dinlemeyi çok severim. Kendimden yaşça büyük insanlarla da birlikte olduğum için hep hayat hakkında da birçok şey öğrendim. Bir sürü şey kattı bana. Birçok bakış açısı, farklı hayatlar, görüşler, bir sürü şey var bana kattı diyebileceğim. Sette ilk günün nasıldı? Çok zordu. Bayağı zordu. Çünkü henüz kimseyi tabii tanımıyordum ve çok zor sahnelerle başladık. Yani benim ilk sahnem kaçırılma sahnemdi. Beni böyle işte arabadan indiriyorlar, ağzım, elim, kolum bağlı, bir konteynere koyuyorlar, oradan gelip beni kurtarıyorlar, ben baygınım falan. Hem çok uzun sürmüştü, hem çok zordu ve kimseyi tanımamanın da verdiği bir tabii gerginlik vardı üstümde. Ee, ama öyle başlamak da bir yerden avantaj oldu. Sonrasında çok açılmıştım yani başladığımda. Güzeldi. Setin en düzenlisi.
Yani şöyle düzen olarak geçer mi emin değilim ama Burak Çelik yani yemek konusunda çok hassas. Mesela karavanda biz bir yemek yediğimizde böyle bir beş dakika oturup çay söylemeye gitmek, kahveyi yudumlamak falan gibi bir zaman yok yani. O yemek yendiyse hemen her şey, bütün çöpler toplanacak, atılacak, poşet kalmayacak etrafta falan. Burak çok düzenli o konuda. Setin en gecikeni kimse. Kimse gecikmiyor bizim sette. Herkes, herkes zamanında tabii gelir çıkar sete, hiç gecikme olmadı yani şimdiye kadar. Setin en komiği Oktay Kaynarca. Çok komik. B B C S ile ilgili başına gelen en ilginç olay ne? Ya sette bizim anılarımızın zaten hepsi komik, yarısı garip, <laughs> öyle söyleyeyim. Ama set dışında beni gerçekten Oktay abinin kızı zannediyorlar. Ve hani o işte bir dahaki gelişinde reisi de al gel falan ya da işte babanla da gel falan durumları oluyor. Onu anlatmaya çalışırdım eskiden. Hani babam değil aslında falan. Artık oraya geçtik. Hani işte selam söyle babana falan, aleyküm selam falan, bu hale gelmiş durumdayız. <laughs> O bence biraz garip ama ben alıştım. Hayattaki en büyük iyikin ne? Yakın çevrem, birinci halkamdaki insanlar, ailem, arkadaşlarım. Hepsi özenle seçilmiş insanlar, yakın çevrem. Çünkü hepsi çok güvendiğim, hem iyi hem kötü anımda yanımda olan insanlar ve galiba en büyük iyikim benim dostlarım, sevdiklerim ve ailem. Gün içinde en çok kullandığın kelime nedir? Tamam galiba. Çünkü çok kalabalık yerlerde olduğum için sürekli gün içinde şeyi sevmem ben, yapamıyorum artık. Hani her şeyi açıkla işte falan. Genelde dinleyip tamam, hani tamam hallederiz, aa tamam falan böyleyim yani. Tamamdır herhalde. En çok nerene ya da neyine iltifat alıyorsun? Gözlerim herhalde. Gözlerime alıyorum iltifat. WhatsApp'ta yanlışlıkla göndermemen gereken birine mesaj gönderdin mi? Tabii gönderdim. Ee, biriyle konuşurken onun ekran görüntüsünü alıp tekrar ona falan gönderdiğim yani olmuştu. Ama şey diye çevirdim onu, çok güzel çevirmiştim öyle, e, silmedim yani. Ha işte bu sende de böyle gözüküyor mu falan gibi bir şey <laughs> galiba demiştim. Öyle bir şey hatırlıyorum ya. Bir de çünkü arkadaşım değildi böyle. İşle alakalı bir şey miydi neydi? Hani olur ya böyle biriyle konuşursun, menajerine söylersin, kostüm, saç ayarlama çalışması falan. Öyle kaotik bir zamandı. Onu at, ona gönder falan filan derken öyle bir şeyler olmuştu. Neyse. Çocukluğuna dair en çok özlediğin şey ne? Sorumluluksuzluk. Asla vazgeçemeyeceğin bir keyfin, zevkin var mı? Yani şimdi çok böyle tempolu bir hayat yaşadığım için iş, okul, arkadaşlarımla çıkıp bir kahve içip bir sohbet etmek, bir saat bile olsa kendime ayırdığım o zaman, o kaliteli zaman vazgeçemem ondan. Çok yorgunsam bile yatmak yerine yani bir kahveye, bir sohbete ayırırım zamanımı çünkü beni besleyen şey o yani. En hassas olduğun, kimsenin laf etmesine izin vermeyeceğin değer yargın nedir? Benim en büyük iyi kim demiştim, sevdiklerim ve birinci halkamdaki yakın çevrem. Asla ama asla haksız da olsalar, yanlış da yapsalar, hata da yapsalar laf söyletmem. Ben söylerim sonra onlara.
O fark etmez ama kimseye şey, ya kötü eleştiri kabul edemiyorum. O çok kötü bir huy. Yani kendim hakkında alırım eleştiri ama yakın çevrem ve böyle sevdiklerim hakkında kimse kötü bir şey demesin yani. Asla kaldıramıyorum onu. Bundan sonraki soru da çok onunla alakalıymış zaten. Kötü yorumları görünce ne düşünüyorsun? Kendim hakkında olunca pek bir şey düşünmüyorum açıkçası. Çünkü ben meslektaşlarıma, büyüklerime, sevdiklerime, saydıklarıma diyeyim, fikirlerini soruyorum. Beni eleştirmelerini istiyorum ve eleştirileri alıyorum. Ama hani ismini, resmini <laughs> falan hiçbir şeyini görmediğim insanların hani sosyal medyada falan yaptıkları yorumlar beni pek etkilemiyor. Yani etkiliyor desem yalan olur. Çünkü zaten herkese ve her duruma yorum yapmaya açık bütün insanlar. Ben de onlardan biriyim sadece gibi hissediyorum. Pek bir şey hissetmiyorum kötü yorum görünce. Kişiliğini en iyi tanımlayan hayvan hangisidir? Köpek balığı. Dövmem de var köpek balığı. Bana şans getirdiğine de inandığım bir hayvandır. Köpek balığı kadar vahşi değilim. O sebeple değil ama bana dokunmayan <laughs> kimseyi ısırmam. <laughs> En sık kullandığın üç emoji. Bu emojiler kişiden kişiye bence değişiyor yani. İnsana özel kullandığım emojiler var ama genellikle herhalde kırmızı kalp, bu korkmuş bir emoji var. Böyle gözlerini kapatan, yeni çıktı o. Hayır öyle değil, böyle iki eliyle gözlerini kapatan var, onu kullanıyorum. O çok komik çünkü. Korkmadığım anlarda da kullanınca komik oluyor. Bir de şey, tatlı bir mesaj atacaksam böyle kelebek ya da pembe e, çiçek var ya, onları. Sana karşı kullanılmasından içten içe nefret ettiğin üç emoji. Yok. Yani çünkü o da yine kimin kullandığına bağlı. Hangi arkadaşımın ne için kullandığını bilirim onu. Sinir olmam o yüzden. Bilmiyorum. Emojilere bu kadar anlam yüklememişim ben herhalde. Dinlemekten asla sıkılmadığın bir şarkı. Ben acayip çok şarkı dinliyorum. Yani sürekli olarak benim telefonumdan hep şarkı açıktır. Yani evde, odamda açıktır, sette, karavanda açıktır. O yüzden bir de her tarz, tip, tür dinlerim. Gerçekten klasik müzikten böyle Rusça, Almanca, rap'e kadar <laughs> falan her şey var. O yüzden seçemem galiba ama bu sıralar en çok dinlediğim diyeyim bari bir cevap vermek için. Kenan Doğulu Sorma. Ona taktım. Sürekli onu dinliyorum. Uyuduğun en ilginç yer neresiydi? Bu en zor soru herhalde çünkü ben sürekli uyurum ve her yerde uyuyabilirim. Ama en ilginci babamla Antalya'da yazın böyle bir eğlence mekanı gibi bir yere gitmiştik. E, babamın arkadaşları da vardı. Bayağı hani müzik falan, son ses. Babam arkadaşlarıyla sohbet ederken ben şezlongda uyumuştum. Onu hatırlıyorum. Müzikmiş, güneşmiş falan hiçbir şey beni etkilemez. Uyumuştum orada, oydu galiba. Bugüne kadar hiç lakabın oldu mu? Mintoş. Bana mintoş derler hep. Sana göre küfür etmeden küfür etkisi yaratan bir cümle. Cümle değil de kelime. Peki falan olabilir ya da anladım. Çünkü şey gibi geliyor yani peki demek ki okey, tamam, aa evet falan bir şey diyebilirsin. Peki falan bana çok soğuk geliyor, gıcık olurum. Anladım da şey, böyle çok uzun uzun bir şey yazıyorum mesela, açıklamaya çalışıyorum kendime falan. Hı, anladım.
Sevmem. Oyunculuk dışında yetenekli olduğunuz şeyler var mı? Çizim, heykel, mozaik ve vitray. Yani ben böyle sanatın başka dallarıyla da hep ilgilendim çocukluğumdan beri. Hala zaman buldukça çizim yapmaya çalışıyorum ve heykel. Ama mozaik ve vitray yapmayı da çok severim. Ortaokulda, okulda imkanımız vardı onu yapmak için. Etkinlik saatleri olurdu. Ben severdim ama şimdi o kadar zaman bulamıyorum. Ama el işleri diyebilirim. En tuhaf takıntın ne? Çift sayı takıntım var. Mesela kumandadan sesi ayarlarken falan ya da müziğin sesini ayarlıyorsam yirmi birde kalamaz o mesela. yirmi iki olacak falan, yirmi dört olacak. beşlere de okuyayım bu arada. yirmi beş otuz falan da olabilir. Ama yirmi altı yirmi yedi falan olamaz. Öyle bir takıntım var. Nedenini asla bilmiyorum. En çok kullandığın trip cümlen hangisidir? Peki ve anladım tabii ki. Ben peki demem diyorsam bir sıkıntı vardır. Anladım da böyle cümle içinde ha anladım falan gibi kullanabilirim ama ben anladım diyorsam ve trip atıyorsam onu karşımdaki kesinlikle anlar. Batıl inancın var mı? Var tabii ki. Ben yani bıçak ve e, makas elden ele verilmez. Kesinlikle buna tepki gösterenlere de asla katılmıyorum. Verilmemeli yani. Çok da mantıklı geliyor bana. Verilirse kavga çıkarmış. Vermeyin, ne olacak? Risk alınmaz böyle şeylerde. Hangi hareketi yapan insanı hayatından hemen uzaklaştırırsın? Samimiyetsiz insan bir kere hiç sevmem. Yalan, dolan, arkadan iş çeviren. Ben çünkü çok net bir insanımdır, düz bir insanımdır. Etrafımdakileri de öyle isterim. Bir de çok meraklı insan sevmem. Gıcık olurum böyle her şeyi soran falan. Bir de o herhalde. Dahil olduğun kaç WhatsApp grubu var? Bir tanesini gösterir misin ya da ismini söyler misin? Çok fazla grup var ama en sevdiğim şey Bizim Kızlar grubu. on üç sene boyunca aynı okulda okuduğum bir kız grubum var. sekiz kişilik bir grup ve hani normalde üç beş kişilik bir kız grubunun bile bu kadar sene ayrılmadan bir arada kalması çok zor bir şeyken maşallah biz bayağı iyiyiz. O gruptur herhalde en aktif olduğum ve içindeki insanların hepsini çok sevdiğim ve rahat rahat konuşabildiğim WhatsApp grubumuz Bizim Kızlar grubudur herhalde. Telefonunda çektiğin son fotoğrafı bizimle paylaşır mısın? Paylaşırım. Son fotoğrafım Maiko, kedim. Böyle yatıyor da genelde insan gibi. <laughs> Çok hoşuma gidiyor, onu çekmişim. En son söylediğin yalanı hatırlıyor musun? Ya çok yalan duyulacak ama ben yalan da söylemem. Yani dediğim gibi çok netimdir çünkü yani. Hani ama çok samimi olmadığım insanlara, çok gitmek istemediğim bir program olunca setim var diyorum. Setteyim, sette olacağım falan dediğim oluyor. Bu röportajda hiç yalan söyledin mi? Söylemedim. Sorularım bitti. Biz çekerken çok eğlendik. Videonun altına yapacağınız yorumları da okuyacağım mutlaka. Umarım siz de izlerken eğlenirsiniz.